Bikini toplu bikini Ahmet. Toplu bikini Ahmet. Tamam bikini dur bakayım. Toplu bikini. Toplu bikini. Tamam bakıyorum. Bakıyorum bikini. Bakıyorum bikini. Bikini tamam. Bikini tamam. Bikini tamam. Bikini tamam. Alo.
Dışarı bak dışarı.
Niye?
Ya bak bir gel bak bir.
Neredesin? Hangi cam?
Şey yapmayın. Direkt yukarıdaki camdan bak. En yukarıdaki.
Soldakine geç. Soldaki cama geç. Lan balkon tarafına geçsene.
Hayır oğlum oraya değil diğer taraf.
Ya oğlum.
Tarafı.
Hayır oğlum bak. Geç bir sen. Arda'ya tarafına geç.
Gelsene kanka buraya bir şey yapıyorum.
Arda'ya tarafına geç.
Kediyi takip ediyorum. Kediyi takip ettiriyorum.
Geçiyorum.
Ne yapıyorsun abi? Niye? Ne yapıyorsun? Ama kanka hamur mu? Beyaz sarılı. Sikim çıkarmak gel. Okumayacağım. Biz orayı bir ayaklarımıza başladık atıyor. Tüm gece. Nasıl insan? Başlatacak mı? Başlatacağım mı artık? Başlatacağım mı artık? Bir şey var. Şişli bir şeyler var. Sen kolay bir şişli var. Geçersin ben de.